Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Aile ve Gençlik Fonu adıyla kurulmak istenen ve bu fon ile hedeflenen amaç elbette güzel. Biz de gençlerimizin aile kurmasını ve kurdukları ailelerini bir arada tutabilmesini çok istiyoruz. Yapacakları girişimlere katkı sunmak ve destek olmak hepimizin ortak hedefidir. Gençlerimizin teminatı olan gençlerimizi bizim için çok önemlidir. Fakat kanun teklifini veren AKP'li genç milletvekili arkadaşımız dün yaptığı konuşmada kanun teklifini açıklayamadığı için hamaset yapmaktan öteye geçememiştir. Kanun teklifini merak edilen konu başlıklarını ne yazık ki genel kurulumuza anlatamamıştır. Kurulan fon ile devletimizin petrol ve maden gelirlerinin %20'si ve diğer fon gelirlerinden aktarılan bütçeyle yaklaşık 3 ila 6 milyar TL kaynak oluşturacaktır. Cumhurbaşkanına bu oranı sıfıra indirme veya iki katına çıkarma yetkisi veriliyor. Bu kanun meclisin yetkisinin Cumhurbaşkanına devri mahiyetinde düzenlenmiştir. Fonun bütçe denetimi yoktur, mali disiplinden uzaktır. Cumhurbaşkanına yeni bir örtülü ödenek mi oluşturmaya çalışılıyor merak ediyoruz. Bu izaha muhtaç bir düzenlemedir. Maceraya atılıyorsunuz dediğimiz zaman hop oturup hop kalkıyorsunuz. Yaptığınız ekonomik soykırım ve işsizlik gençlerimizi ve ailelerimizi yok ediyor. Devlet kurumları çatısı altında bakanlıklarımız tarafından gençlerimize böyle bir desteğin verilmemesi için ne gibi bir yasal engel var soruyorum sizlere. Bir bakanlığın mevzuatlardan dolayı yapamadığını iddia ettiğiniz destekleri 5 bakanlığın temsilcileriyle birlikte kuracağınız Fon Yönetim Kurulu nasıl yapacak merak konusu. Bu bütçeyi bakanlıklarımıza neden aktarmıyorsunuz? İlgili bakanlıklarımız gençlerimize kredi değil de neden karşılıksız destek vermiyor? Yoksa kurulan bu fon ile yandaş vakıf ve derneklerle ile işbirliği yapacağınız yeni bir kaynak arayışı içerisinde misiniz? Bu kanun teklifi gerekçede belirtilen hedeflerden uzak bir tekliftir. Fon ile yeni bir yapılanma yaratmak hem işlevsel olarak yetersiz hem de kanuni olarak gereksizdir. Devlet kurumlarımızı, bakanlıklarımızı itibarsızlaştıran, etkisizleştiren bir düzenlemedir. Kurmayı teklif ettiğiniz bir fon ile kimlere destek olmayı hedeflediğinizi bilemiyorum. Bakanlıklarımız üzerinden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her gencimize istediğimiz her türlü desteği verebilecek iken bu düzenlemeyle Suriyeli, Afgan, göçmen, sığınmacı olmak üzere gelen diğer gençlere mi destek olmak istiyorsunuz? Soruyorum sizlere. Bu kanun teklifinde herhangi bir sınır çizilmemiş. Bu durum bizleri kaygılandırmaktadır. Kaynaklarımızı kendi gençlerimize kullanacağımız bir çerçeveyle sınırlandırmamız gerekmektedir.
Kanun tasarısında kat'i, kesin bir ifade yok. Temenniden ibaret yasal düzenleme demeye uzak bir mantıkla hazırlanmış bir kanun teklifidir. AKP'nin bugüne kadar kurduğu fonlar denetlenmiyor, amacı dışında kullanılıyor. Buna bir örnek vermek gerekirse işsizlik fonuna bakmalıyız. İşçilerin işsiz kalmaları durumunda belli dönemlerde işçiye gelir sağlamak için oluşturulan fon son yıllarda giderek işverene desteğe yönelik bir fona dönüştürülmüş durumda. Bir başka fon örneği Türkiye Varlık Fonu. Dışarıdan kaynak bulmak için icat edilmiş, sınırsız yetkilerle donatılmış, Sayıştay ve bütçe denetiminin dışında bir imtiyazlı yapı olarak kurulmuştur. Siyasetle iç içe olan, yolsuzluklara kapı açan, şeffaf olmayan, hesap vermeyen yapısı ile Türkiye Varlık Fonu da saray hükümetinin her türlü denetiminden uzak tuttuğu kara kutusu haline gelmiştir. Bütün bu başarısız deneyimler sonrasında kurmak istediğiniz yeni fon ile yine kimlere 3 maaş, 4 maaş, 5 maaş vermeyi hedefliyorsunuz. Şimdi geçmişe dönüp günleri hatırlayalım. AKP iktidarı olmadan önce emekli ikramiyesiyle vatandaşlarımız evlerini alıyor, çocuklarını düğününü yapıyor, aileler çocuklarına destek olabiliyordu. Çocukları ele güne muhtaç etmeden, bankalara borçlandırmadan evlendirebiliyorlardı. O yıllarda yeni evlenen genç çiftlerimiz çalışarak ihtiyaçlarını karşılıyor, arabalarını, evlerini alabiliyorlardı. Ama bugün aile büyüklerimiz, emeklilerimiz geçinemiyor. Emeklilerimiz isyan ediyor. Odalardan emekli olanlara vermediğiniz 5.000 liraya ikramiyeyi şimdi de ÇKS kaydı var diye çiftçilerimize vermiyorsunuz. Aile birliğinden bahsediyorsunuz, destek vermeyi vaat ediyorsunuz ama ekonomik olarak en zor durumda olan emekli ailelerimize bu desteği niye vermiyorsunuz? Kurduğunuz yeni ekonomik sistem zenginin ve yandaşın daha çok zenginleştiği bir düzen yarattı. Kurduğunuz düzende gençler pudra şekeri çeker oldular. Sayenizde gençlerimiz uyuşturucu baronlarının elinde gelecekleri mahvoluyor. Ailelerinin önünde eriyor ve tükeniyorlar. Aile bütünlüğü diye bir şey bırakmadınız. Sayenizde yolsuzluk, hırsızlık, mafyacılık sokaklarımızı sarmış, her köşe başında uyuşturucu satılır hal almıştır. Gençlerimiz ailelerinden kopararak gençlerimiz çetelerin eline teslim edilmiştir. Sizin engel olamadığınız uyuşturucu satıcıları yüzünden gençlerimiz ve aileleri uyuşturucu bağımlılığıyla mücadele ediyor. Aile kurmak isteyen işçi, emekçi, memur, esnaf, çiftçi olan gençlerimiz bunların hayalini bile kuramadığı bir dönem yaşatıyorsunuz. Vermeyi planladığınız 150 bin lira krediyle hangi derdi çözeceksiniz anlamak mümkün değil. Gençlerimiz iş bulamadıkları için ailelerinin yanında yaşamak zorunda kalıyorlar.
Kamuya atama bekleyen mimarlar, inşaat mühendisleri, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan atama bekleyen 480 bin öğretmenin sadece 45 binini atayabildiniz. 435 bin gencimiz atama bekliyor. 2022-2024 yılında mezun olacak 80 bin öğretmenimizde bu sayı daha da artacak. Tarım Bakanlığı'nda atama bekleyen veteriner hekim, ziraat mühendisi, gıda mühendisi, su ürünleri mühendisi, veteriner sağlık teknikeri, ziraat teknikeri. Sağlık Bakanlığı'nda atama bekleyen eczane teknikerleri, tıbbi laboratuvar teknikerleri, paramedikler, diyaliz teknikerleri, ağız diş sağlığı teknikerleri, diş protez teknikerleri, odometri teknikerleri, anestezi teknikerleri ve teknisyenleri. Gençlerimiz sizden atama bekliyor. Aldıkları eğitime uygun olarak çalışmak istiyor. Bu desteği görmek istiyor. Gençlerimizi koruyamıyorsunuz. Geçim sıkıntısı, gelecek kaygısı sebebiyle umudunu kaybeden üniversite öğrencisi gençlerimiz intihar ediyor. Son bir ay içerisinde 4 üniversite öğrencisi gencimiz intihar etti. KYK yurtlarında kalan gençlerimiz sizin iş bilmez kadrolarınız yüzünden ne yazık ki yaşamlarını yitiriyorlar. Bütün bu olumsuzluklar içerisinde okumaya çalışan gençlerimiz eğitim hayatına devam edebilmek için barınma, beslenme, ulaşım, kırtasiye gibi temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için çalışmak zorunda kalıyorlar. Çalışarak okuyorlar gençlerimiz. AKP siyasetçileri gençlerimizin hayallerini çaldı, umutlarını çaldı. Şimdi kuracakları bir fon ile her şeyi düzeltebileceklerini iddia ediyorlar. Sayenizde gençlerimiz başka ülkelerde gelecek hayali kurar hale geldiler. Sizlere oy veren ve yoksulluğa mahkum ettiğiniz gençlerimizi pişman ettiniz. Her geçen gün gençlerimizin umutlarını tükettiniz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gençlerimize aile kurmaları için kredi vereceğiniz dediğiniz bu fon ile bir algı yönetimi yaratmaktasınız. Gençlere borç veriyorsunuz. Adı kredi olunca borç olmadığı anlamına gelmiyor. Vatandaşlarımız zaten borç batağında ve çaresiz. Vatandaşların bankalar ve finans kuruluşlarına olan bireysel kredi ve kredi kartı borcu bakiyesi yaklaşık 2,5 trilyon lira. Ocak ayından bu yana icra dairelerine gelen yeni dosya sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %60 artmış ve 11 milyonu bulmuş durumda. Türkiye'de her 100 gençten 25'i işsiz. Geniş tabanlı genç işsizliği %40'ı aşmış durumda. Burada yeni ailelerin kurulması için gençlerimize destek vereceğimiz bir tasarıyı konuşurken aslında kurulan ailelerin yıkıldığını, yuvaların dağıldığını görmezden gelemeyiz. AKP iktidarı aile birliğini bozan, aileleri dağıtan, birbirinden koparan bir iktidardır. 2001'den 2021'e kadar 20 yıllık sürede evlenme hızı %20 düşmüş, boşanma hızı %47 artmıştır.
2001'de 92 bin boşanma varken 2021'de 174 bine çıkmıştır. Bu da 20 yılda boşanma sayısının %90 arttığını gözler önüne seriyor. Yani evliliklerin sayısı düşüyor, boşanmaların sayısı giderek artıyor. Boşananların en önemli nedenlerinden biri evin ekonomik olarak geçimini sağlayamaması olarak yer alıyor. Bu gerçeği görmeden yapacağınız her şey boşa çıkacaktır. AKP insanları işsiz bıraktıkça geçim sorunları nedeniyle gençlerimiz evlenemiyor. Evlenenler ise bu geçim derdinde boşanmak zorunda kalıyor. İktidar gençlerimizin hayalleriyle birlikte yuvalarını da yok ediyor. Türkiye 40 OECD ülkesi arasında 37. sıraya gelmiş durumda. Bizden daha kötü ülkeler nereler biliyor musunuz? Meksika, Kolombiya, Güney Afrika. Ne acı bir tablo değil mi? Gençlerimizle gurur duyacağımız halde geldiğimiz nokta budur. Gençlerin %76'sı daha iyi bir gelecek için yurt dışında yaşamak istiyor. Her iki gençten biri mutlu olmadığını ifade ediyor. Gençlerin %77'si torpilin yetenekten daha etkili olduğuna inanıyor. Yarattığınız parti devleti gençlerimizin umutlarını yok etti. Siz çıkıp bu kürsüden hamaset yaparken gençlerimiz yurt dışına gitmek için mücadele ediyor. Adım adım Türkiye yüzyılına gittiğini iddia edenler Türkiye'nin çöküşünün mimarı olmuşlardır. Yeni ekonomik programınızın temelini oluşturan Türk lirasının değerini düşürelim, ucuz işçilik cenneti olalım, ihracatımız artsın mantığınız ülkemizi nereye sürüklediğini söylemeye gerek yok. Bu mantıkla asgari ücrete mahkum ettiğiniz gençlerimiz ne yazık ki geçinemiyor. Mesaiye kalmadan, karı koca çalışmadan yaşamlarını idame ettiremiyorlar. Bunları görmüyor musunuz? Türkiye'de gençlerin önemli bir çoğunluğu mutlu, huzurlu, başarılı yaşam kurabilmek için ülkeyi terk etmek istiyor. Türkiye'nin beka sorunu AKP iktidarının genç ve dinamik nüfusumuzu umudunu yitirecek duruma getirmiş olmasıdır. Bu temel sorunu çözmezsek, yani gençlere ülkenin geleceğine dair ümit vermezsek sadece bu kuşağı kaybetmeyiz, bu yüzyılı da kaybederiz. Meclisimize saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.